Mert Celal nereden geliyorsun sen? Arkadaşlar Mert Celal ekmek almaya gitti. Ekmek aldı. Bana bak. Kaç tane ekmek aldın Mert Celal?
İçeri.
2 tane ekmek aldı. Mert Celal büyüdü artık. Markete gidiyor. Annesine yardım ediyor.
İçeri.
Hı. Tutayım anneciğim ellerini. 2 ekmek aldık. Mert Celal annesine 2 ekmek aldı.
1, 2, 1,
Kaç tane say bakayım?
1,
2.
2.
Evet, 2 tane ekmek. Gel. Şimdi eve gideceğiz. Mert Celal kahvaltısını yapıp ekmeği yiyecek. Değil mi anneciğim?
Ekmek fırlata yere.
Holata, yumurta. Yumurta da bakayım Mert Celal.
Fırlata. Fırlata.
Domates de.
Totema.
Peynir de.
Peynir. Bak.
Biber de.
Bak. Bak. Kimba.
Evet, temizlik yapıyor. Kolay gelsin diyeceğim mi?
Fırlatı.
Kolay gelsin. Günaydın.
Bak.
Mert Celal salatalık da bakayım.
Kimba. Geliyor. Bak kimba.
Salyık. Evet, orada da bir çocuk gidiyor. Mert Celal, başka ne diyelim? Soğan de.
Şuraya.
Suyan.
Bak. Bir tane gidiyor.
Patates de anneciğim.
Patates.
Yandan söyle.
Patates.
Evet. Çiçek de.
Çiçek.
Yüksek sesle konuş ama. Çiçek.
Çiçek.
Gül de.
Gül. Çiçek.
Üzüm de bakayım.
Yeşil. Çiçek.
Buraya gel, kaçma. Evdeki çiçeği koklarsın. Geçtik biz o çiçek yerine.
Oldu.
Başka başka. Ayakkabı de bakayım. Mert domates de.
Torunu.
Ne anlamadım, yanına söyle.
Torunu.
Patates. Çok güzel ama ayağınla vurma öyle ekmeği. Kaldır. Kaldır bana ver. Bana vereceğim mi? Ya da ama vurma yere, günah. Çok günah anneciğim. Mert Celal bana bakar mısın? Sen şimdi ekmek mi aldın annene? Ver ekmeği bana ver. Ver tutayım. Ver bana. Ama öyle vurma anneciğim. Mert Celal artık ekmek alıyor. Mert Celal büyüdü. Ekmek almaya gidiyor. Artık annesine çok yardım ediyor. Kocaman bir delikanlı o.
Gel buraya. Elleme elleme lütfen. Buraya gelir misin Mert Celal? Koş. Koş yanıma gel koş. Şimdi biz eve gideceğiz değil mi Mert Celal? Kahvaltı hazırlayacağız. Kahvaltı yapacağız. Şimdi arkadaşlar hoşça kal diyeceğim peki. Ha şey diyelim. Arkadaşlar 29 Ekim Cumhuriyet Bayramımız kutlu olsun. Kutlu olsun diyeceğim arkadaşlarına. Bana bak anneciğim, bana bak. Gel şimdi. Gel. De ki arkadaşlar 29 Ekim
Arkadaşlar 29 Cumhuriyet Bayramı Kutlu olsun.
Cumhuriyet Bayramınız kutlu olsun. Görüşürüz de bakayım.
Görüşürüz.